Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hollandaca'da hoef, hoeven, hoef niet te ne demek? Bunları öğreneceğiz. Bunlara bakacağız. Değerli arkadaşlar, hoef öznenin tekil halinde yani enkelvoud halinde gelen yardımcı bir fiildir. Hoeven öznenin çoğul halinde yani meervoudunda gelen bir yardımcı fiildir. Hoef niet te ise arkadaşlar ya da hoeven niet te kurmak istediğimiz cümlede kalıp olarak yapılması gereken, yazılması gereken bir durumdur. Zaten hoef'un kendisi ya da hoeven'ın kendisi moet ya da moeten yardımcı fiilinin olumsuz halidir. Mesela bir şeyi zorunlu olarak birisine bunu yapacaksın dediğimizde jij moet het doen. Bunu yapacaksın. Ama bunu yapamazsın, yapman gerekmez. Yapmayabilirsin. Yani moet'un biraz daha yumuşağı olduğunda hoef'u kullanıyoruz ya da hoeven'ı kullanıyoruz. Ya da hoeft'u kullanıyoruz arkadaşlar. Mesela jij hoeft het niet te doen. Yani bunu yapmak zorunda değilsin. Evet arkadaşlar, şimdi örneklere geçtiğimizde bunu daha iyi anlayacağız. Buyurun başlayalım. Hoeven artı niet veya geen artı te artı kullanacağımız eylem fiil ile cümle olumsuz yapılır. Anlamı ise gerekmez demektir. Ik hoef niet te gaan. Gitmem gerekmez. Jij hoeft niet te gaan. Gitmen gerekmez. Arkadaşlar hoef y'de t aldı. Bunu göz ardı etmemeniz gerekiyor. U hoeft niet te gaan. Gitmeniz gerekmez. Hij hoeft niet te gaan. Gitmesi gerekmez. Zij hoeft niet te gaan. Gitmesi gerekmez. Çoğul hale geçiyoruz arkadaşlar. Hoeven kullanılıyor. Wij hoeven niet te gaan. Gitmemiz gerekmez.
Jullie hoeven niet te gaan. Sizlerin gitmesi gerekmez ya da gitmeniz gerekmez. Zij hoeven niet te gaan. Onların gitmesi gerekmez. Gitmesi gerekmez. Gitmeleri gerekmez. Arkadaşlar, eğer hoef'u kullandığımız cümlede isim varsa, yani hoef'tan sonra, hoeven'dan sonra isim geliyorsa geen kullanmamız lazım. Daha sonra da fiil geliyor. Jij hoeft geen nieuwe schoenen aan te doen. Jij hoeft geen nieuwe schoenen aan te doen. Yani senin yeni ayakkabı giymen gerekmez. Evet değerli arkadaşlar. Umarım videomuz açık, anlaşılır olmuştur. Hoeven, hoeft, hoef adlı yardımcı fiil başlıklı konumuzu video olarak sizlerle paylaştık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz abone olmayı. Bir sonraki videoda da görüşmek dileğiyle diliyorum. Kendinize iyi bakın. Tot ziens.